Yani önce hak etmediği işi girmesi o şekli başka bir şey. Kul hakkıdır. Vebaldir, mesuliyeti vardır. Hı hı. Başkalarının ondan sonra haklarını gasp etmek vardır. Fakat girdikten sonra bir emek verdi, bir mesai harcadı ve onun karşılığında da bir kazanç elde etti. Onu ondan ayrı tutmak lazım.
Eyvallah hocam.
Yani işe girdikten sonra elde edeceğimiz kazanç tamamen nedir? Meşru bir emeğimizin, ki yapılan işte meşrudur.
Ama mesainin karşılığı.
Mesainin karşılığıdır. Orada, orada, oradan elde edilen kazancı işe girme sebebimizle ne yapmamız lazım? Ayırt etmemiz lazım, farklı tutmamız lazım. Yani elde edilen kazanç helaldir.
Ben sabahleyin okula giderdik. İlkokula vardığımızda o gün eğer kazara çay içmişsek sabahleyin sınıfta sorardık. Siz ne yediniz bugün kahvaltıda? Aş, çorba, şu bu. Tabii bana soracaklar. Sen ne yedin? Biz çay içtik. O gün havamdan geçilmezdi. Çünkü niye? O gün çay içtik. Çünkü çay içmek bir lükstü. Ya bunların
Ümraniye'de on yedi gün tüp kuyruğu bekledim.
örnekleri çoktur.
Bir melemen pişirmek için on yedi gün yeğenim.
Biz ben
Ben, ben de elli dört gündür dahiliye kuyruğu bekliyorum.
Eskiden devlet milletin arabalarının üstünde, arabalar siyah olurdu, üstünde beyaz bir yazı olurdu. Resmi hizmete mahsustur. Niye sildiler o yazıları? Bu arabaları çoluğunuz, çocuğunuz, torununuz, özel işleriniz için kullanacaksınız değil mi? Buna karar verdiniz, onun için sildiniz onları değil mi? Milletin malını, milletin parasını kullanacaksınız, onun için sildiniz değil mi? Niye sildiniz? Bu memleketten öyle başbakanlar geçti gitti ki çocuğunu okuldan almaya makam arabasını göndermeyip ona özel arabasını gönderen. Nerede kaldı bu hassasiyetler? Ve geldiğimiz nokta bu. Bunu söyleyince İslamoğlu Hoca siyasete, siyasete girmiyorum. Haram ve helale giriyorum. Bu da benim görevim. Bunu söylemezsem görevimi yapmamış olurum.